Çok zor şartlar altında hazırlandığımız müsabakadan <clears throat> galibiyetle ayrıldığımız için çok mutluyuz öncelikle. Hafta içinde yaşadığımız e, hem psikolojik hem de patolojik travmalar e, bizi son derece olumsuz yönde etkiledi. Fakat e, iyi hazırlanmaya çalıştık. Elimizde kalan arkadaşlarımızla yapabileceğimiz e, çalışmaların tamamını yaptık. E, analizlerimizi doğru yapıp sahada rakibin oyununa nasıl karşılık verebileceğimizi ve onları nasıl yenebileceğimizle ilgili olarak bütün çalışmalarımızı yaptık. E, arkadaşlar sahaya çıktıktan sonra da e, gereken neyse, söylediklerimiz neyse harfiyen yapıldı. E, tabii e, Sait hocamızın e, şu anda bizimle birlikte olamamışı bizim için bir dezavantaj. E, sürekli telefonla kendisiyle e, fikir alışverişinde bulunarak e, maçı götürdük ve çok şükür e, lige galibiyetle başladık, üç puanla başladık. Bu <clears throat> her türlü olumsuzluğu e, bir anda bizim moral motivasyonumuzu yükselterek artık daha iyi, daha güzel bakmamıza sebep oldu. İnşallah önümüzdeki haftalar hem performans anlamında hem de oyun anlamında üstüne koya koya devam edeceğiz. E, gelişen bir takımız, değişen bir takımız, aynı zamanda gelişen bir takımız. Umuyorum ki sezon sonunda da inşallah istediğimiz yerde bitireceğiz. Çok uzun bir maraton. Şu an için e, aldığımız üç puan bizi hayli e, fazlasıyla memnun etti.
Teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.